Arkadaşlar merhaba. Bugün elimizde maalesef ülkemizde satışı olmayan Sony'nin bir cihazı var. En son cihaz diyemeyeceğim. 2 gün önce yeni cihaz tanıtıldı arkadaşlar. Bu elimdeki isimleri biraz zor arkadaşlar. Sony niye böyle bir isim koyuyor anlamıyorum. Elimdeki cihaz Sony 1.6. Yani internette Sony 1 V 1 diye geçiyor. Bu şu anda çektiğim cihaz Sony. Onun da incelemesini yakında yayınlayacağım ama bir daha eski, bir kötü versiyonu. Kameraları birazcık daha kötü. İki kameralı falan. Ama bu telefon arkadaşlar benim yeni videolarımı çekeceğim bir kamera, bir telefon olacak. Çünkü Sony burada çok kaliteli lens kullanmış. Ne kadar kağıt üstünde kamera inceleyen, kamera kıyaslayan sitelerde göremeseniz de arkadaşlar, burada gerçekten çok çok iyi bir kamera kullanılmış. Profesyonel fotoğrafçıların kullandığı kamera lenslerine çok çok yakın arkadaşlar. Kimse bu cihazı kötüleyemez. Yani evet diyebilirsiniz belki bunun işlemcisi, mişlemcisi, yani arkadaşlar sadece işlemcide değil iş. Geri kalan her şeyiyle bu telefon kıyaslanmalı. Çünkü sadece işlemcide bitmiyor. Yani ama çekim yapacağım cihaz artık bu. Gerçekten çok güzel bir çözünürlüğü var. Fotoğraf kalitesi çok iyi. Yeni tanıtılan, onun da adını söylemekte biraz zorlanacağız. Sony 1.7. O da 2 gün önce tanıtıldı. İnşallah onu da temin edeceğiz. Yani yenisi gelene kadar video kayıtlarımı bu telefonla çekmeyi düşünüyorum. Yani çok hoşuma gitti. Temini biraz zor. Bulmak biraz zor. Bazı sitelerde satılıyor ama pişman olmazsınız.